Son köşeme geldim. Arka tek kanatlarını batarak sık iğnelerimi oluşturuyorum. Bu birinci, şu ikinci sık iğnem köşedeki ilkine tek, ikincisine iki tane batıyorum. Bir, aynı noktaya iki. Bakın herhangi bir gizleme ve birleştirme yapmadım. Direkt örerek böyle sarmal şekilde direkt öre öre döne döne duvarımı artık tamamlayacağım. Duvarın modelini oluşturmaya başlayacağım. Şimdi bu iki tane sık iğneden sonra buraya ilk başladığım, bakın sık iğne. Hemen ilk başladığım sık iğnenin burayı eğer kaybederseniz bir çengelli iğne ya da farklı renkte bir ip tutturabilirsiniz. Ben bildiğim için burayı bu şekilde devam edeceğim şimdi. İlk başladığım sık iğnenin hemen dibine batıyorum. İlkine dibine battım, ilmek çıkardım, uzatarak uzun bir sık iğne oluşturdum. Bir sonraki boşluğuma bakın direkt tepe noktasına batıyorum. İlmek çıkarıyorum ve kısa sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sık iğneyi zaten kısa ördük. Şimdi buradakini değil bir sonrakinin dibine batıyorum. Uzun bir sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıp ilmeğimi bu şekilde uzun bir sık iğne. Bir sonrakinin tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp kısa sık iğne. Burada zaten bunu ördük. Şimdi bu noktaya batacağız. Dibine batıyorum. İpimi uzatıyorum ve uzun bir sık iğne. İkili noktaya geldik. Burayı da sanki normal sıraymış gibi örüp devam edeceğiz. Burada artık herhangi bir artırma, eksiltme yapmayacağız. Bu noktaya kısa batacağım. Kısadan sonra bakın uzun dibine iki tane battığım noktaya denk geliyor. Uzunumu oluşturdum. Şimdi bir sonrakine kısa. Bu şekilde bir uzun bir kısa şeklinde uzunlu kısalı küçük fıstık modeli dediğim modelin ilk sırasını oluşturmuş olacağım ta ki buradaki bitiş noktama kadar. Şimdi ilk modelimin sırasını tamamladım. Köşe noktama geldim. Bitireceğim köşeme, sıramı tamamlayacağım. Kısa battım. Şimdi bir sonrakine uzun batıyorum. Uzundan sonra bu noktaya ikili noktadayım. Kısa battım. Son noktam uzuna denk geliyor. Uzuna battıktan sonra bakın ikinci sırama geçiş yapacağım artık. Burada bir üst sıraya geçmiş olacağım. Sıram tamamlandı bu noktada. İki tane uzun yan yana geldi. Şimdi bunun bu şekilde bitmesi gerekiyor. Eğer burada mesela bir kısa ve uzun gelirse modelde bozulma olabilir. Hani tekrar bir batmanız gerekebilir. Fazladan ya da Fazladan batmak gerekebilir yahut eksiltmek gerekebilir. İki uzun yan yana gelsin ki ben bir üst sıraya rahat geçebileyim. Çünkü spiral bir şekilde, sarmal bir şekilde öreceğiz. Şimdi bu uzundan sonra hemen modelimizin olması gerektiği gibi uzun olan, bakın sağ boşluğuna, tepe boşluğuna, uzun sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum direkt. İlmek çıkarıyorum. Kısa sık iğne örüyorum. Şimdi kısa sık iğneden sonra kısa sık iğne geliyor. Kısanın da hemen dibine batıyorum. İlmek çıkarıp uzatıyorum. Uzun bir sık iğne örüyorum. Bu şekilde modelimizi örüp devam edeceğiz. Bakın uzun uzun araya, aradaki boşluğa kısa, uzun arasına kısa, kısanın arasına da uzun gelmiş oluyor. Böyle söylesem daha anlaşılır olur galiba. Şimdi uzundan sonra uzunun tepe boşluğuna kısa, kısanın dibine batarak uzun oluşturuyorum. Uzun geldi. Buraya tepe boşluğuna kısa. Bu şekilde bakın küçük fıstık modeli dediğimiz modeli örerek, bu şekilde örerek hiçbir şekilde gizleme ve birleştirme yapmayacağız. Ben akılda soru kalmasın diye şimdi bu sıramı tamamlayıp tekrar bu noktaya geldiğimde nasıl devam ettiğimi sizlerle bir kez daha paylaşacağım. Bakın örerek devam ediyorum. Bitiş noktama geldim. Burada direkt örerek devam edeceğim. Herhangi farklı bir işlem yapmayacağım. Gizleme yahut birleştirme. Direkt örerek bakın şu noktadan sonra buradan sonra bir üst sıraya geçmiş oluyorum. Bu şekilde çantamı yeteri kadar yükselteceğim. Artık çantam şekil de almaya başladı. Çukurlaşmaya da başladı. Bu ördükçe daha çok çukurlaşacak. Yükseldikçe çanta formunu alacak zaten. Şöyle göstereyim. Tabanda dediğim gibi dikdörtgen bir taban, kolay bir taban. Eğer sizler direkt zincir çekip de köşeleri üçer tane batarak da dikdörtgen taban elde edebilirsiniz. Ama bu gerçekten kolay bir taban. Şimdi bu şekilde sarmal şekilde dönerek öre öre çantamın duvarını yeteri kadar yükselteceğim. Yükselttikten sonraki aşamayı da birlikte örmeye devam edeceğim. Ben şu anda çantamın duvarını yeteri kadar yükselttim. Başlangıç ve bitiş noktam burasıydı tabanda, hatırlayın. Bu noktadan bakın şu köşenin olduğu, yani başlangıç ve bitişin olduğu noktadan çantamı şöyle kenar kısma gelecek şekilde, yani bitireceğim ve başlayacağım noktayı buradan şu kısım olarak belirliyorum. Ve çantamın ağzını şu şekilde belirginleştiriyorum, düzlüyorum. Kulpu nereye takacağım şekilde. Şimdi bu noktadan köşeyi belirledikten sonra Bakın burası benim köşem olacak. Bu noktada artık ördüm, bitirdim. Tam köşe noktasına getirdim. Çünkü herhangi bir gizleme ve birleştirme noktası yok. Başlangıç ve bitiş noktamdan bu tam köşenin orta kısmını bitiş olarak ayarlıyorum. Ve bu noktada son kez uzun battıktan sonra bir sonraki ilmeğe batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğin içinden kaydırarak geçiriyorum. Bu noktada iz sürme yapıyorum. Bir sonraki boşluğa battım. İlmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğin içinden kaydırarak geçirdim. Bu şekilde boşluklarıma batarak kaydırma yapıp çantamın ağız kısmını sağlamlaştırıyorum. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Yahut daha farklı bir model desen falan da uygulayabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Ben şimdi bu şekilde şöyle de göstermiş olayım. Bakın, iz sürmeye devam edeceğim. Çantamın yüksekliği benim için bu kadar yeterli. Sizler daha fazla yükseltebilirsiniz. Bu arada duvar kısmını ben şu şekilde sayıyorum. Bunda tam sayısını vermek gerekirse bakın şu uzun noktaları sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 sıra. Yani uzunlarım 34 sıra olacak şekilde duvarımı yükseltmişim. Bunu da sayısını vermiş olayım bu şekilde. Şimdi ben iz sürmemi bitireceğim. Şu noktada nasıl ipimi kestiğimi göstereceğim. Sonrasında artık kulplarımızı monte etmeye geçebiliriz. İz sürmemi bitirdim ve son kısma geldim. Başladığım kısma. Bu noktada şu son kısma da batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Diğer ilmeğim içinden kaydırarak geçiriyorum. Bu noktada artık ipimi keseceğim. Şöyle birazcık 5-10 santim kadar kesmek yeterli olacak. İpimi kestikten sonra ilmeğimden, tığımdan ipimi çıkarıyorum bu şekilde. Çıkardıktan sonra bakın gelen sıradaki ilmeğin şu boşluğuna batıp ipi buradan içeri doğru çekiyorum. İçeri doğru çektikten sonra tekrar bu ipi şuradan dışarı çekip örgünün geliş yönüne göre gizlememi yapıyorum. Bu kısa ipi sonra gizleyeceğim. Artık kulp yapmaya geçebiliriz. Şimdi kalan ipim, toplamda 2 tane ip gitti. 2 adet polyester ribbon ip kullandım. Şimdi kalan ipi, çok da fazla bir ipim kalmadı. Bunu 3 buradan bağlama yapacağım. 3 diğer taraftan bağlama yapacağım. Toplamda 6 tane kısa ipe ihtiyacım var. Bunun santimi fark etmez. Şöyle bakalım, belirleyelim şu şekilde. Ben eşitleyerek yapacağım bunu.
2, 4, şöyle bakalım. Şu noktadan 2, 4, 8 tane kalıyor. Biraz şuradan kessek yeterli olur. Evet, şu kadar yeterli olur. Tam 6 tane çıkarmaya çalıştım ama fazla çıkacak. Bu şekilde şu noktalardan yaklaşık 15-20 santim kadar ip kesmemiz yeterli olacak. Bu kısa ipleri kesmemizin sebebi bağlama noktaları oluşturacağız. Ben şöyle bambu kulplarımı da alayım. Evet, şimdi bağlayacağım noktaları belirleyeceğim. Öncelikle bu kulpları bağlama noktalarını belirlerken şöyle kenarlardan işte 4'er parmak, 3'er parmak bırakıyorum boşluk ve kulpumun ne kadar uzunlukta olmasını istiyorsam o kadar ayarlayıp şu kadar, şu şekilde yeterli. Şimdi bu noktalardan bakın şöyle tığımla batacağım. İpimi alacağım ve önce bir ucunu içeri doğru geçireceğim. Bakın içeri çektim. Kulp kısmını tekrar şöyle düzleyip şu noktadan zaten bir parmak, yani bir uzun kalıyor arada, uzun sık iğne kalıyor. Bunun diğer tarafından da şu noktadan da şöyle batıp diğer ucu içeri doğru çekeceğim. Diğer ucu çıkarmadan şu şekilde bakın içeri doğru geçti ipim. Bunu çaprazlama yapıp tekrar bakın çapraz yaptım ipimi. Bu noktalardan bir kez daha çıkarıp, yani iki kez dolamak yeterli oluyor. Sizler 3 de dolayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Şimdi diğer noktadan diğer ipi çıkaracağım. Bu şekilde bağlama tekniğiyle bağlayarak monte ediyorum bambu saplarımı. Bunu astarlama işleminden önce yaparsanız ipler içeride gizlenmiş olur. Sonrasında çanta rahatlıkla astarlanabilir. Bu arada ipim de sökülüyor. Sorun değil. Şunu içeri aldık mı? Evet. Şimdi bu kısa kalan ipler içeride kaldı. Ve şu kadar bakın dolamam yeterli oldu. Şimdi bu belirlediğim noktadan bu kısa kalan ipi zaten içeride kalacak. Şu noktayı kesmek istiyorum. Bu kısa kalan ipi şimdi bağlıyorum.
Ne kadar sağlam olursa o kadar iyi. Ben bir iki tane düğüm atacağım. Şimdilik iki tane atmam yeterli. Bu şekilde kısa kalan ipleri de sonra ipi örgünün içine doğru gizli bir şekilde gizleyebiliriz. Onu da göstereyim şöyle. Bu kısa kalan ipi çok rahatlıkla içeri doğru gizleyebilirsiniz. Eğer astarsız kullanacaksanız bu şekilde de daha uzun bırakırsanız daha uzun yedirirsiniz içeri doğru. Bu şekilde ipi yedirdiğinizde astarsız dahi kullanabilirsiniz. Duruşu zaten çok güzel polyester ribbonun. Ben şimdi şu ortadan ve bir kenardan da olmak üzere 3 bağlama noktası oluşturacağım. Sizler bu sayıyı artırabilirsiniz ama 3 tane yeterli oluyor. Şimdi bu kısmı 3 tane bağlamayla bağlayacağım. Diğer tarafı da yine aynı şekilde bağlayacağım. Artık son görünüşünü birlikte göreceğiz. Çantamızın bitmiş halini artık görebileceğiz. Ben çantamı tamamladım. Kulplarımı taktım. İçini de temizledim. Kalan fazla ipleri de içeri doğru yerleştirdim, yedirdim. Bu şekilde çantamızın yapımı bitmiş oldu. Şöyle de göstereyim. Evet, ekranda sığdırmaya çalışıyorum. Yapımı görmüş olduğunuz gibi oldukça basit ve keyifli. Umarım sizler de denersiniz, memnun kalırsınız. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.